Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sevgili izleyicilerim. Burası Uylubağ Göleti. Suni burası sonradan oluşmuş, kendiliğinden oluşmuş bir gölet. Burası sanki bir kuş cenneti. Şöyle gösteriyorum sevgili izleyicilerim. Turnalar, kazlar, ördekler, leylek, ne tür kuş ararsanız hepsi de mevcut. Sazlık olduğu için yaklaşamadım. Bataklık var orada. Şöyle uzaktan çekiyorum. Burası Sulusaray, Tokat Sulusaray, Uylubağ mevki göleti. Daha önce buraya Uyuz Gölü falan diyorlarmış. Pancarlar sulandığı zaman, buradaki su çekildiği zaman burası yazın kuruyor, su olmuyor. Ama şu anda kuş cenneti adeta burası. Seslerini de duyuyorsunuz. Evet, Deveci de arkadan gözüküyor sevgili izleyicilerim. Şöyle ileride Akçakale var. Şöyle gösteriyorum. Şurası Akçakale. Evet, ekinler yemyeşil, manzara muhteşem. Şöyle gösteriyorum sevgili izleyicilerim. Burası Sulusaray. Tokat Sulusaray ilçemizin köyleri, arazisi. Evet, bu göletten, bu kendiliğinden oluşmuş göletten, gölden hepinize selamlar, sevgiler yolluyorum. Şu kuşların ötüşleri ne kadar da güzel. Evet sevgili izleyicilerim. Hepinize selamlar, sevgiler yolluyorum.